Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere araçlarınızdaki yolda giderken motor sesi ve e, yol sesinin içeri almasıyla ilgili bilgilendirme yapacağım ve buna nasıl bir çözüm üretebileceğimizle ilgili bilgilendirmeler yapacağım sizlere. Öncelikle kanalıma abone olmayan arkadaşların abone olaraktan bana destek olmaları ve bildirim zillerini açarlarsa eğer bu tarz videolardan her zaman haberdar olabilirler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere her aracın kendi üretimine özel ses yalıtım gibi ses desibellerini, yani dışarıdan gelen ses desibelini düşürmek için araçların yapılmış olan bir ses yalıtımı bulunmaktadır. Bu da her aracın belli kendine özel desibel aralıkları vardır. Buna etken olaraktan aracınızdaki kullanmış olduğunuz yağınızdan tutun da aracınızın tekerlek basınçlarına ya da tekerleklerinize veya aracınızdaki yapmış olduğunuz herhangi bir kazadan dolayı dahi bunlar etkileyebilmektedir. Şimdi arkadaşlar aracınızın öncelikle yolda giderken motor sesini içeriye eğer çok alıyorsa arkadaşlar, yani yolda gidiyorsunuz, motor sesini hani o üç bin devirden sonraki o e, motorun güç sesini eğer içeri çok alıyorsanız birinci etken arkadaşlar, benim kendi gördüğüm, hani kendi, kendi tecrübemi anlatıyorum ben sizlere bunları tamamen. Birinci etken arkadaşlar motor kulaklarınızın e, zamanla yıpranmış olmasından kaynaklı. Bu da hem titreşim ve motor sesi olaraktan içeriye alabiliyor. İkinci konu arkadaşlar hava filtrenizin tıkalı veya gevşek olması. Yani nasıl gevşek olması? Hava filtrenizin üstündeki e, bir kendine özü bir o-ringi vardır. Bunun yan durması ya da tam takılamamasından dolayı yan taraftan hava sesiyle motor sesini karşılaştır yani karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer etken ise motor kaputunun üstündeki olan o ses yalıtım e, kaput izolatörü, yani kaput izolasyonunun bulunmamasıdır arkadaşlar. Hani ben buna kesinlikle bir modifikasyon yapılmamış araçlar için bahsediyorum. Bir diğer sebep ise arkadaşlar e, görmüş olduğunuz bu tekerlerinizdeki basınç, yani e, tekerlek lastik e, havasının belli e, fazla olması ya da az olması da bu da hem yol sesini e, almanıza hem de sürüşünüzün e, keyifsiz olmasına sizlere etken olabilmekte. Bir diğer sebebi ve en önemli sebebi arkadaşlar, eğer bunu e, sizler de denediğinizde siz de farkına varabileceksiniz. Aa, biz bunu neden yapmadık şimdiye kadar? Yani çok basit bir yöntemle bunu minimize edebilmekteyiz arkadaşlar. Şimdi kapı fitillerinizin zamanla yıpranmasından dolayı arkadaşlar, şimdi bu kapılardaki bulunan orijinal fitillerinizin e, zamanla yıpranmasından dolayı bu dışarıdaki motor sesini ve e, özellikle yol sesini direktmen içeri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunun için çözüm olaraktan ben sizlere şu şekilde bir şey göstereceğim. Öncelikle şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi şuralardan bastırdığınızda şurada bakın mesela hafiften bir boşluk var arkadaşlar. Bakın duyabilirsiniz belki de sesi. Şimdi bu ses arkadaşlar bunun olma sebebi kapınızın ayarsız olmasından kaynaklı. Eğer kapınızı ayarladığınızda bir T kırk bir e, yıldız alyan ile arkadaşlar kapınızı ayarladığınızda hem bu e, gıcırtı sesine, bu bazen kasisli yollarda da bu ses gelebilir. E, hem e, bu gıcırtı sesini hem de e, aracınızda mesela e, motor sesinin e, içeri girmesini engelleyebiliyorsunuz. Sadece bir kapı ayar yapmasıyla. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bakın görmüş olduğunuz, ben şu şekilde göstereyim. Bunlar buraları e, düzelmiş böyle arkadaşlar. Bu düz olduğundan dolayı e, ben birazdan göstereceğim sizlere. Düzeldiğinden dolayı bu e, vakum var bunun içinde. Vakumludur arkadaşlar. Bunlarda delik var ama e, bu vakumla kapanıyor. E, yani fitilin içinde delikler var arkadaşlar. Hani kapattığınızda o deliklere şey denk geldiği zaman, kapı denk geldiği zaman içeride bir basınç vakumu oluşturuyor. Bu da hem kapınızın daha tok bir kapanmasına hem de e, dışarıdaki sesin e, nacizane biraz daha az gelmesini sağlıyor. Yani bu şekilde bir sistem yapmışlar bu e, bizim kapı fitillerimizde. E, sizin yapmanız gereken arkadaşlar, eğer gerçekten kapı fitilleriniz e, eğer yırtık varsa ya da başka bir e, çok böyle bezmişse kapı fitillerinizi değişmeniz. Yani değiştirmemeniz durumunda da e, akvaryum hortumu bunların içine salabiliyorlar arkadaşlar, bu kapı fitillerinin içine, ama yani çok randıman vereceğine inanmıyorum. Orijinal fitil kullanmanız gerekmekte arkadaşlar. Eğer orijinal fitil kullanmazsanız da yine bir şeye yaramıyor. Yani eğer orijinal tek parça, kesik değil arkadaşlar, kesinlikle tek parça çıkma dahi bulsanız e, almış olacağınız yeni fitilden e, daha iyi olacağını düşünüyorum. Ya da şu şekilde kapı bantları var arkadaşlar. Bak görmüş olduğunuz şu şuralara, şuralara ya da bakın arkadaşlar şuralara, buna eğer kapı bantlarını çekerseniz de bu dışarıdan gelen sesleri e, minimize yapmış olursunuz. Ayrıca son olaraktan ben e, kapı ayarıyla ilgili de size göstereceğim. Belirttiğim gibi şu üst noktaya, ölü noktaya arkadaşlar. Şu üst ölü noktadır. Buraya bastırdığınızda bakın arkadaşlar, sesi duyabiliyorsunuz. E, kapı ayarsızlığından kaynaklanıyor bu. Hani bu olur, bu boşluk olur ama hani minimize olur. Yani çok bu şekilde yüksek olmaz. Ee, eğer bu şekilde çok yüksek oluyorsa bilin ki kapınızın ayarı bozulmuştur. Bunun kapının ayarını yapabilmek için e, bir tane T kırk alyan lazım. E, hemen sizlere de hemen kısaca göstereyim.
Şimdi arkadaşlar T kırk alyanla görmüş olduğunuz burada iki tane vida var. Bu iki vidayı gevşetiyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi kapı ayar yönleri bulunuyor. Şunları orta seviyede yaparsanız kapınızın e, kapatırken gajır hujur kapanmasını engellersiniz. Yani takılmadan tam orta seviyede, düz seviyede olacak. Bunları bir tık daha geri aldığınızda arkadaşlar burayı bir tık bakın mesela ben alt orta tarafta üst sonda görmüş olduğunuz gibi bu üstün boşluk yapması buradan kaynaklı. Yani altı düzelttiğinizde üst düzeliyor, üst, üstü düzelttiğinizde de alt düzeliyor. Yani alt taraf düzeliyor. O şekilde de bilgilendireyim sizlere. Tekrar edeyim arkadaşlar sizlere. Şimdi az önce gördüğünüz benim kapı, üst kapının üste bastırdığımda, yani şu üst ölü noktaya bastırdığımda kapının boşluk olduğunu gördük hafiften. Onun sebebi buranın e, aşağıda olması, yani tam düzensiz olması. Şimdi bunu ben bir tık geri kapattığımda üst taraf düzelecek arkadaşlar. Ha, burayı bir tık öne aldığımda alt taraf gevşemiş olacak. Ee, genelde kapı araçlarınızda ses alt taraftan gelir, üst taraftan gelmez ama bunu düzgün eşit bir şekilde yaparsanız, yani iki noktada mesela diyelim tek çizgideyse alt tarafta tek çizgide olacak. Bu şekilde eğer ayarını yaparsanız hem kapınız ayarı yapılmış olacaktır. Eğer buradaki arkadaşlar burası gevşeyen olan arkadaşlar varsa eğer, hani bu kapılarda boşluk da yapar bu. Buraya bant, izola bant sararaktan da geçici bir çözüm olabilirler. Yoksa bunu komple değiştirmeleri gerekiyor. Hemen geçelim içeri. Dışarı biraz soğuk. Tekrardan bilgilendirme yapayım. Arkadaşlar az önce gösterdiğim gibi T kırk bir tane alyan anahtar, yıldız alyan anahtarla alt tarafı gevşetirseniz eğer arkadaşlar, yani geri alırsanız üst ölü nokta düzelecektir. Eğer üst tarafını e, düzeltirseniz alt tarafta boşluk olmayacaktır. Benim alt taraf e, düzensiz olduğu için, ayarsız olduğu için üst tarafta da boşluk oluşmuş. Yani belirttiğim gibi kapılarınızı bu şekilde ayarını yapabilirsiniz. Hem yol sesini e, araçlarınızda kesmiş olabilirsiniz. Baktığınız eğer olmuyorsa kapı içlerinize e, ses yalıtım da yapabilirsiniz. Ve e, özellikle motorun ön göğüs tarafına ses yalıtım yaparsanız eğer çok faydasını da görürsünüz arkadaşlar. Aktaracağım konular bu kadar sizlere. Araçlarınız genelde motor sesini genelde hem bu noktalardan, şu ön noktalardan ve alt kapı eşik altlarından almaktadır motor sesinizi. Ee, yani bilgilendirme amaçlı sizlere e, sunayım istedim. Bu şekilde bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız hem abone olaraktan destek olabilirsiniz, hem de eğer e, abone olduktan sonra bildirim zillerini açarsanız bu tür video, videolardan da sizler de haberdar olabilirsiniz. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler dilerim.